أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
Şeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. İlahi ya Rabbi, senin rızan için oruç tuttuk. Sana inandık, sana sığındık.
Bugün Azerbaycanlı iş insanlarının ve sivil toplum kuruluşlarının iftar programındayız. Azerbaycan MÜSİAD Heyeti de burada ve Azerbaycanlı iş insanları da burada. E, bizler de geçen haftalarda biliyorsunuz ki bir Azerbaycan'a bir ziyaretimiz olmuştu Bakü'ye özellikle ve gitme sebebimizin en büyük amacı da teşekkür etmekti yaptıkları yardımları için. Biliyorsunuz ki merkezde bulunan Azerbaycan, eskiden Azerbaycan bulvarımız vardı. Şimdi artık orası Azerbaycan Mahallesi oldu. Oraya çok ciddi katkıları var ve onların yardımlarıyla şu an o mahalle hızlı bir şekilde ayağa kalkmak üzere inşaatlar da devam ediyor. Ve burada da yaklaşık beş yüze yakın bir konteyner kent Azerbaycanlı iş insanları tarafından kurulmuş bir vaziyette. Bugün onların iftar programındayız. Biz kendilerine depremin ilk anından itibaren yaptıkları bu yardımlardan dolayı ve yanımızda olduklarından dolayı da ayrıca çok teşekkür ediyoruz. Sağ olsunlar, var olsunlar.